Ya Rabbim sen yardım et.
Kaza Gaziantep ŞANLIURFA Karayolu'nun 54. kilometresi Nizip ilçesi yakınlarında yaşandı. İddiaya göre ŞANLIURFA istikametinden 01 AJM 257 plakalı minibüsle Gaziantep istikametine giden Erhan Casun, önündeki aracı sollamaya çalışırken karşı yönden gelen Ahmet O'nun kullandığı 27 N 6009 plakalı kamyonla çarpıştı. Kontrolden çıkan minibüs daha sonra Bekir D'nin kullandığı 27 ND 880 plakalı hafif ticari araca çarparak durdu. Kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri kamyonet sürücüsü Erhan Casun'un hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralanan 4 kişi ise ambulanslarla Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan Rasul Alıç da yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kaza nedeniyle kapanan yol araçların kaldırılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.